Merhaba arkadaşlar, Kuzen Gamer HD'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda İlkim var her zamanki gibi. İlkimle birlikte serimize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Biliyorsunuz ki ikinci bölümümüzde evimizi yapacaktık.
Bu yağmurdan ne yapacağımızı bilmiyorum.
Aynen, biraz yağmurun dinmesini bekleyelim. Biraz bir şeyler keselim. Aynen, onu kes.
Ya gitme.
Taş kılıç yap İlkim, taş.
Ha, zombi var.
Zombi mi? Abi yağmur yağıyor, zombi ölmez.
Abi taş kılıcım var.
Var mı, kullan. Ben zombiyi idare ederim. Zombi etlerini almayalım ki envanterimizi doldurmasın boşuna. İlkim etin var mı, aç mısın?
Var, merak etme, aç değilim. Açmışım.
Al, bir tane et var.
Dur yiyeyim. Benim etim var.
Tamam al, arkanda bir tane de et var. İşini görürse ye. Kalın bir şeyimiz yok. Benim yeni Sky'ım bu. İlkimle artık Sky'larla devam edeceğiz. Öf, yağmurun dinmesine uzun sürecek gibi. Neredesin?
Buradayım.
Heh. Gel.
O ara biz de ağaçlık bölgede ağaç.
Çok yağmur var. Zombiler de ölmüyor. Geliyor zombi, geliyor.
Onlar zaten
Gel.
vura vura öldürürüz artık.
Ah.
Gelme lan.
Gelme gel. Ananı tövbe estağfurullah. Ah.
İyi oldu zaten onlar.
Gel.
Abi sabah olmadı mı?
Sabah şu anda ya çok var. İlkim gel. Buradayım. Gel.
Gel. Nereye?
Şöyle.
Botumuzu alalım. Ortalıklarda gelin.
Benim botum yok. Şuna bak ya. Bütün yaratıklar şeyde çıkmış. Crafting table'ım var mı? Benim var, dur.
Ben koydum bile.
Koydun mu?
Neredeyse ama arkamda yaratık var.
Kaç kaç abi kaç. Allah'ını seven kaçsın vallahi. Of. Tamam, bir tane bot yapayım hemen. Tahta kürek.
Ben seni korurum. Böyle arkamdan bir şey gelmedi.
Koru beni ha. Bir tane bot işimizi görür. İlkim crafting table'ını alabilirsin.
Bilmem. Tamam.
Ya tıklasa be ya.
Benim de tıklamıyordu, zor tıkladım.
Ama şey, kullanmak istediğin yere şey yap. Envanterden tıkla. Şu madenle.
Şunu alayım.
Ah.
Geldim.
Tavuk düşmüş madene.
Neredesin?
Ben madenin orada F5 çektim. Heh, gel. Botumuzla açılıyor muyuz?
Evet.
Uf.
Hayvan gitmiş yaptık. Hadi gel şu taraftan gidelim.
Neredesin? Tamam.
Böyle ortalığı açılırsak iyi olur.
Aynen. Yaratıklardan da uzaklaşalım. Yağmur gerçekten çok var arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an. Tam arkandayım.
Şöyle bir de göz gezdirelim. Nereye gidiyorsun?
Ama buradayım ben.
Orada mısın?
Şöyle.
Geliyorum. Öf.
Yağmur yağmasa iyiydi de yağmur yağıyor şimdi olmadı ama.
Şu küçük adaya gidelim mi?
Gidebiliriz.
Oh.
Sorun değil.
Hadi gidelim. Yağmur çok var ve dinmeyecek gibi.
Arkadan yağmur yağmasa neyse. Evimizi yapardık bir köşede yağmur yağıyor.
Kaç dakika oldu bu arada? Onu göremiyor muyuz? 4 dakika olmuş daha.
Benim botum burada kaldı.
Benim botum da burada kalsın.
İki tane koyun var, alayım mı?
Al al. Yavru bir işi görmez. Yavruyu öldürme.
Onu öldürmeyeyim. Ona bir tane yaptım.
Bende Spider'e var. Örümcekten çıktı. Örümceğin gözü. Uf. Ne yapacağız?
Benim yatağım var.
Yatağım benim yok.
Şimdi uyuyamam da.
Uyumaz ki.
Senin şeyin var mı?
Neyim? Bir tane yünüm var gün soruyorsan.
Onu soruyordum. Bir tane yok.
Uf, ne yapacağız ya?
Benim de bir tane yünüm var, al sana vereyim.
Tamam.
İki tane yün oldu. Şu koyun büyürse. Büyü lan.
Koyunun büyümesi <laughs> çok sürer canım.
Dayı.
Şu an akşam mı onu da bilmiyorum arkadaşlar.
Bir dakika ben bir yapmayı deneyeyim. Akşam da işte. Akşam değil ki sabah.
Değil mi?
Yapmadı çünkü.
Evet.
Night diyor. The night oldu.
Çünkü spiderların falan bize saldırmaması bana biraz ilginç geldi.
Karşıda koyun var.
Hadi canım. Ama büyük değil.
Küçük mü ikisi de?
Evet, ikisi de küçük. Bir şu küçüğünü aldım. Onun büyüğü vardı. İlkin botlarımızı alabilirsin. Botlarımız kalmaz.
Öyle de uzaklaşma yani.
Tamam. Ben bulurum seni.
Ben şu küçük adada olacağım.
Küçük adadasın değil mi? Oo.
Aa koyun büyüdü.
Nasıl büyüdü lan?
Büyüdü işte. Dur senin için alayım onu.
Oha. Yemek yedi demek ki.
Çimenlerde otladı. Gelsene bu tarafa.
Geliyorum.
Orada mısın?
Hı hı.
Tamam, geliyorum.
Hı. Seni bekliyorum.
Arkadaşlar bu seriden sonra Minecraft filmimizi de çekmeyi planlayacağız. İnşallah güzel bir film olur.
Al.
Hadi. Bir tane de ben yatak yapayım hadi.
Şöyle.
Şey yap. Crafting table'ı koy ortaya.
Tamam. Al. Koydum. Tavuk bizim adamıza geldi. Ben niye böyle acıktım ya?
Tamamdır. Ben de çok açım.
Bir tane etim vardı, onu da yedim bitti. Şu domuz bir büyüse. La büyüsene. Al. Gel. Botlarımıza gidelim. Yaptıysan yatağını.
Yaptım. Crafting table'ını al, unutma.
Şimdi bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Şu karşıdaki adaya.
Karşıda adam var.
Evet, orayı gördüm ben de. Hayır, o tarafa değil. Bu tarafa. Gel. Şimdi beni takip et.
Hadi. Yağmurda ne bitmez yağmur çıktı ya.
Evet ya. Bak orada da var. Ağaçlı.
Ağaçlı. Hani?
Bu tarafta.
Aa şurası mı? Aa şurayı diyorsun.
Evet. Hayır.
Burası değil mi?
Şu öbür tarafı.
Sen burayı mı diyorsun?
Onun ardında bir tane daha ada var bak.
Şurası mı?
Ha, burası.
Tamam.
Sen öbür adaya gidiyorsun ama neyse.
Abi orayı diyorum hayır diyorsun. Orayı diyorum hayır diyorsun. Hangisi? Burası değil mi?
Burası. Bak.
Tamam orayı gösterdim ben hayır dedim. Neredesin?
Şu an seni görüyorum ben.
Şuraya tozlayayım.
Arkanı dön. Ve botundan indim.
Şu kırayım da botumu.
Geleyim mi ben?
Neredesin?
Senin arkandayım baksan. Sudayım ben.
Aa.
Ben o şeyin oraya indim.
Yok lan domuzmuş. Oğlum sen beni görebiliyor musun?
Evet.
Gel.
Geliyorum. Sen beni göremiyorsun. Bir dursan.
O zaman bu yağmurda evimizi yapacağız. Aa abi bu musun ya? Domuza <laughs> benziyor.
<laughs> Ya uzaktan bir de pembe saçlı tabii domuza benziyor.
Ay.
Botumu geliyorum.
Tamam bakıyorum ben sana buradayım. Hadi gel. Ah. Ah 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 ah.
Ağaç kırmamız lazım çünkü benim neredeyse hiç ağacım.
Evet benim de ağacım tükeniyor.
Neredesin?
Hemen oradayım ya.
Göremedim de. Baltamızı da alalım ve kıralım.
Evet arkadaşlar, gerçekten bitmez bir şeyimiz oldu.
Yağmurumuz çok güzel bir başlangıç oldu. Yağmur eşlik etti bize.
Bu arada kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Evimizi çabucak yapalım. Aha.
Tamam.
Evimizi öyle bayağı büyük yapmayalım. Kaç odunum var?
Benim daha 6.
Hadi canım.
Evet.
Çabuk kır. Akşam oluyor, yatalım mı?
Yatarız.
Hadi çabuk yat. Ben yataktayım.
Şu ağacı kırıp hemen yattım.
10 dakikamız oldu. Yağmurumuz da dindi arkadaşlar.
Yağmur da durdu. Demek ki sadece uyumak lazım.
Yok, akşamdan kaldı, vakitte geçti. Evet, şimdi ağacım ilkim. Bir tane daha ağaç gel. Ben de 64 artı 13 eşittir.
Bende 37 ağaç var.
Ben de 70 76. Aynen. Aynen 76 ağacım var. 77 ağacım var pardon, hadi. Hızlı ol. Şimdi bir yere gidelim.
Ne tarafa yapalım ki? Buralarda çok ağaçlık yok.
Gel gel, takip et. Açıklık alanına götürüyorum seni.
Ama şey yapmayacağız mı?
Ne?
Ağacın üstüne ev yapmayalım mı?
Ağaç evi mi? Evet.
Şu ağaca yapabiliriz.
Tamam, yapalım.
Şu ağaca çıkabilirsem. Çıkabilirsem çıkamam.
Dur. Daha o yeşillikleri temizleyeceğiz değil mi?
Bir kova suyumuz olsaydı da hemen koyardık temizlenirdi de.
Öyle olmaz canım. Ah.
Çıkamadım ben de işte. Sorun orada. Aa, ben çıktım.
Ben şöyle bir gerileyim, çekeyim değil mi? Hop. Aha.
Buraları temizleyelim. Odun
Yerleri falan temizleyeceğiz değil mi?
Evet.
O zaman biz bu bölümü alan bulma olsun mu? Alan bulma.
Olabilir. Evimizin yarısını yapalım.
Evet, çünkü vakit kalmaz. Alan bulma, yağmur dinmesini de bekledik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.